Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez'in il müftüleri toplantısının açış konuşmasında söylediği tıbbi gereklilik dışında yapılan her kürtaj cinayettir sözleri C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu tarafından eleştirilince eleştirilere yanıt Diyanet'ten geldi. İl müftüleri sonuç bildirgesinde konunun özü itibariyle dini bir konu olduğu belirtildi ve konuyla ilgili Diyanet'in görüş beyan etmesine tepki göstermek haksızlıktır denildi. Görevini yapmasından dolayı sıfatı ne olursa olsun hiç kimse Diyaneti kınama hak ve salahiyetini kendinde görmemelidir denilen açıklamada kurumun siyasi tartışmaların içine çekilmeye çalışılmasından duyulan rahatsızlık da dile getirildi. Açıklamada Diyanet üzerinden siyaset yapmak hem yüce dinimize hem milletimizin yüksek inanç değerlerine hem de Diyanet İşleri Başkanlığı'nın din siyaset ilişkisine dair yerleşik teamüllerine yapılabilecek en büyük haksızlıktır denildi. Diyanet İşleri Başkanlığı yapılan tartışmalara bakıldığında kürtaj konusunda toplumun daha fazla bilgilendirilmesine ihtiyaç olduğunu ve bu nedenle de ilerleyen günlerde kurumun yapacağı bilimsel kürtaj çalışmalarının kamuoyuyla paylaşılacağını açıkladı.